Karabük Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi bölümünden mezun olan Yunus Emre Kalaycı, üç yıl önce bölgede yaygın olarak üretilen geleneksel ürünler yerine katma değeri yüksek orman meyvelerine yöneldi. Babasının on beş dönümlük arazisine çilek, ahududu, böğürtlen, frenk üzümü ve yaban mersini fidanları diken genç girişimci, ürünlerini İstanbul, Ankara ve Bursa gibi büyük şehirlere günlük olarak sevk ediyor. Kalaycı sadece üretimle değil, aynı zamanda bahçesini halka açtığı istediğin kadar ye, aldığın kadar öde konseptiyle de dikkat çekiyor. Yunus Emre Kalaycı babasının yaklaşık otuz yıldır tarımla da uğraştığını ve kendisinin en büyük destekçisi olduğunu belirtti. Bolu'da genellikle patates, buğday ve mısır gibi ürünlerin yetiştirildiğini ifade eden Kalaycı, farklı bir alana yönelme kararını da anlattı.
Boluluyum. Karabük Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi mezunuyum. Bu şekilde yaklaşık üç yıldır tarım alanında faaliyet gösteriyorum. Aslında babam devlet memuruydu ve yaklaşık kendisi otuz yıldır tarım alanında faaliyet gösteriyordu. Ama Bolu'da belli başlı tarım ürünleri üretiliyor. Patates, buğday, mısır gibi. Ben de farklı bir kategoride katma değeri yüksek olan bir ürün olan orman meyveleri üretimini yapmayı teklif ettim babama. Sağ olsun babamın desteğiyle burada üretimi yapmaktayız. Yaklaşık on beş dönüm arazi içerisinde orman meyveleri üretimi yapmaktayız. Frambuaz, böğürtlen, çilek, frenk üzümü, yaban mersini gibi çeşitlerimiz bulunmaktadır. Üretim sezonumuz aslında frenk üzümleriyle birlikte Temmuz ayından başlıyor. Eylül ayının sonuna kadar devam etmektedir. Frambuaz bahçelerimizde yaklaşık yirmiye yakın işçimiz bulunmaktadır. Sezonumuz da yaklaşık yüz yirmi gün sürmektedir. Ürünlerimiz hassas olduğu için yakın şehirlere gönderiyoruz. Genelde günlük İstanbul, Ankara, Bursa, Kocaeli, Sakarya, Karabük gibi yakın şehirlere günlük gönderimimiz oluyor. Şimdi biz ilk üretim sezonuna başladığımız zaman yaklaşık altı dönüm bir arazide başlamıştık. O zaman bize iki yüz elli kilo ürün alırsınız demişlerdi ziraat mühendisleri. Fakat bakımdan dolayı ve iyi baktığımızdan dolayı biz ilk senemizde yaklaşık iki buçuk ton ürün aldık net güzel bir şekilde. Bu sene üçüncü senemiz, inşallah bu sene toplam üretim miktarımızı on beş ton olarak planlıyoruz. Türkiye'de şu an genç işsizlik oranı çok had safhada ve gençler hani iş beğenmiyor diyorlar. Fakat emek verildiği zaman, bir girişim kurulduğu zaman gençler gerçekten istedikleri rakamlar, istedikleri miktar paraları kazanabilirler. Gençlere buradan tarım girişimciliğini öneriyorum. Çok zor, zahmetli ama umarım memnun kalırlar. Bahçemizde istediğin kadar ye, aldığın kadar öde konseptimiz bulunmaktadır. Sadece pazar günleri saat on iki ile altı arasında rezervasyonlu müşterimizi bahçede ağırlamaktayız. Müşteriler buraya bahçeye geldiği zaman bahçeden kendi elleriyle ürünleri tek tek toplayabiliyorlar. İstedikleri kadar yiyebiliyorlar. Çıkarken de tartıyoruz. O şekilde ödemelerini alıyoruz.
Ankara'dan geliyoruz. Ee, eşimle beraber. Eşim çok araştırmacıdır. Ee, yani her şeyi derler ya, en ince detayına kadar doğal, organik ürünlerin nerede üretildiğini, nasıl yapıldığını inceleyerek, araştırarak tesadüfen keşfetti eşim. Ee, ben de birkaç gün izin almıştım. Ankara Gazi Tıp'ta çalışıyorum. Birkaç gün iznim vardı. Ya dedik ne yapacağız, ne yapacağız? Hani bir boş boş geçmesin günümüz. Hemen değerlendirdik. Ee, beyefendiyle de irtibata geçtik. Kendinin de burada olduğunu duyunca eşimle beraber hemen atladık, yola çıktık, geldik. Bahçe aslında beklediğimden daha iyi çıktı. Yani daha iyi gördük. Ee, özellikle hani bakanlığın da organik tarım anlamda sertifikalı bir e, bahçe olduğunu gördüm. Özel belgeli. Ürünleri çok iyi. Beyefendi zaten çok sıcakkanlı. Biraz sohbet ettik kendisiyle. Hani özeline de girmek istemem ama kaymakam olmak istiyormuş. Ben dedim daha güzel olmuş. Kendi işinin kaymakamı olmuşsun. Bence de çok güzel. Ürünleri de güzel. E, vallahi her tarafı gezdik yani birçok üründen de yedik. Lezzeti harika.
Ee, Bolu'ya bir gezimiz olmuştu. Gelmişken görelim dedik ama gerçekten de beklediğimizden büyük bir bahçe çıktı. Ürünler çok lezzetli. Yani hazır gelmişken kendi ellerimizle kendimiz toplayaraktan almak istedik.